Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Mira?
Bugün sizlerle beraber.
Oyun dükkanı. Adını.
Oha.
Neyse ben de kendi yerime gidiyorum.
İki tane. Arada uğrarım.
Tamam. Hadi gidin hadi.
Benim oyun şeylerim azalıyorlar. Ben şimdi bunu ilk defa oynuyorum abi.
Neymiş? Forza Horizon.
Bir sürü var. Benim yerime bir sürü müşteri gel. Param da çok. Geldim. Senin dükkanına birileri de
Mira sen düzenlemeyi nereden yapıyorsun?
söylememi. O kutuların orada şey var ya. Bu mu senin? Allah.
Seninkinin hemen yanı ya.
Senin hemen yanı. Sarı bina. Ha şu taraf. Değil mi?
Ya yanlış.
Nere?
Kendi yerine bir gel. Aha. Aha.
Aa.
Ha, otobüsü boşalt diye bir şey var Mira.
Buraya mı senin yerin? Abi bak burada bir şey çıkıyor 3 liraya. Ona basıp duruyorsun, tamam mı?
Basıyorum zaten. Nereden yükselteceğiz?
Yani bilmiyorum. Bir sürü müşteri gelmiş. Bir dakika. Bak şu 3 liraya basacak.
Ya hayır o değil. Mağazayı nasıl geliştireceğiz?
Onu ben bilmiyorum.
Sen bir yere girdiydin. Nereden girdin oraya? Çıkamadıydın.
Aa bu.
He.
Şöyle. Yok.
Nereden girdin?
Bir dakika çıkacağım.
Heh. Yükseltelim. Allah. Taycan'ımın yeri büyüdü.
Benim de Tycoon'umun yeri büyüdü. Ben de. Aa, ben nasıl büyüteceğim?
Param yetmiyor. Bak buraya şey ekledim.
Benim iyi param var.
Hı?
Şu kapıları açayım da müşteri gelsin.
Roblox'tan niye birileri almıyor? 600 lira daha bitmedi.
Benim yerime geliyor. Aa, geldi. Zengin biraz.
Yapma. Yapma lütfen abi.
Kesin gelecek şu. Hayır. Kesin gelecek.
Xbox'la 70 lira. <clears throat> Bir dakika, bunun rengini bu. Bu.
Oha.
Oha abi. Sen nasıl büyüttün?
Bilmiyorum. Düzenlemeye girdim, oradan büyüttüm.
Tamam ben de düzenlemeye gireyim. Abi müşteri geldi.
Hı. Hani. Ha, hareket edemiyorum. <clears throat> Ne alıyorsunuz be? 80 lira ödediniz. 2000 lirayı.
Şura mı düzenleme?
Evet. Buraya gir. Buradan 150 lira al. Senin paran yetmiyor şimdi.
Teşekkürler.
Şey değil. Şuraya alacağım ya. Call of Duty. Oho, Fallout. Rodeo Redemption. DSS Forza Horizon 4.
Ne diyor?
Boşver.
Bu Roblox oyunları.
Call of Duty var lan.
Abi bunlar Roblox oyunları.
Evet.
Çünkü Roblox olduğu için mi? Bir
Spider Blocks var. Spider-Man var.
hangi Spiderman Roblox? Ama
Aa! Spider Blocks.
Kaç kişi gelmiş? 3 kişi gelmiş.
Spider Blocks 60 lira, pardon 60-80 kaç yapıyor lan? Baş. View standı ne? Hadi al ya.
Abi bir dakika. Ben bir yere gidip geliyorum, tamam mı?
Blocks kart, blocks kart yaz. Neymiş? Nizde. Oha Sonic.
Hoş geldiniz abim. Ne aldınız? Spider Blocks.
Geldim.
Ablacım bizde stoklar bitmez. Biterse de yeniden yenilenir. Hoş geldiniz ablam. Oha ne satıyorum lan ben? Biraz sattığım şeyi görsen. Şundan satıyorum. Bak. Bak. Yapma Mira. Hatta store'u yükseltek lan. 3 seviye.
Müşteri gelip sana gelip geliyor.
Oha çok çok büyük oldu. Yuh.
Nasıl? Oha. Gerçekten ne güzel.
Bak burada ne satıyorum.
O ne?
Bilmiyorum.
Gerçekten adı herhalde.
Mira gözünün önünde ya. Gel. Spider Blocks.
Ben bundan alabiliyor muyum? Yok. Seçtim aldım. Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İnşallah 3. kat olmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu bölüm bölüm gelecek.
O bura benim yerim değil. Figo.
Sus. Ne şimpanzini bana abi. Hadi be.
Ya ben de geliştireceğim.
Spider Blocks çok gidiyor la.
Ya ben de şimdi geliştireceğim abi.
Kendin geliştiremiyor mu? Bak. Paran yok. 2000 lira biriktir bana gel.
2000. Tamam, kolay ki. 2000 lira. 100.000 lira bile biriktiririm. Tamam, müşteriler geldi. Müşteri para iyi verdi. 80, bir dakika, 86 herhalde.
Ben 100 lira alıyorum müşterilerden.
87.
Spider Blocks ve şey alanlara. Şu, pardon.
Biraz daha müşteri.
Diğer yükseltme kaç lira?
Oha!
4.
3 kişi geldi. 3 kişi.
Hemen bir yükselteyim. Wow. Ne oluyor lan? Oha! Oha! Oha!
Kapı 182 lira.
Oha! Oha!
Bak bir dakika.
Mira! Ben birazcık eşya alacağım.
100.082. Bak. 100.082.
1500 al. 2000 biriktireceğiz birazdan.
Ben de.
Hadi be ablam hadi. <clears throat> İn. İnmeyi bilmiyorsunuz mu siz?
2000 olacak bak.
Restoğu bitmiş. Blocks kartın.
Bana kaç lira verecekler bak. Hı. Abi bana kaç lira var?
25.
He.
Bak bana kaç lira verecek. 35. 30. 35.
Bir dakika 35, 45 oluyor değil mi? Yok.
Ben var ya burada bayağı bir müşteri bekleyeceğim. Arkadaşlar o kısımları durdurayım. Yani çok uzun sürer.
Ben de bayağı müşteri bekleyeceğim. Ben de aha aynı kişi geldi. Bak.
Arkadaşlar uzun süredir bir basıyorum.
Sonunda yaptım yani.
Sonunda. Yani çok da yapmadım ya. Böyle bir 5 dakika falan bastım. Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Şu 4K oldu yani. Anladınız. Çıkınca gidiyor.
5K oldu bu.
Sen 5K mı sayıyor? Şu 4K'ya da versin yükselteceğim. Bir şeyler daha alıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. O bir sürü otobüs bekliyor. Hepsi de GameStop.
Abi.
Hı hı.
Büyüttüm.
Daha yeni mi büyütüyorum?
Benim ilk büyük bak.
Arkadaşlar
Bir daha yapabiliyorum.
yap.
Çok büyüttüm.
Bundan sonra da benim aldığım geliyor işte. Bir dakika seviye atlatabiliyor muyum? Evet atlattım.
Uy çok güzel.
2 katlı oldu.
Olur. Bundan sonra iki katlı mı oluyor?
Hayır. Ondan sonraki değil. Ondan sonraki. Restoklar ne ara bitti be? Ciğer satıyoruz la. 2500 liraya bir şey alacağım ben birazdan. 2500 liralık alıp ondan sonrakini alıp videoyu kapatacağım.
Hı hı.
Aha. Düzenle.
Kafam.
Oyunlarım yenilendi.
Oo, PC konsol.
Gelir misin yerime?
Şu an gelemem abi.
Niye?
Çalışan ekleyelim. Çalışan ismi ne?
Bir dakika ya, senin yerine ben çalışabiliyor muyum? Bir dakika. Senin yerine ben çalışabiliyor muyum? Bakayım.
Abdülrezzak.
Bir dakika. Ben mi gönderdim?
Çalışan ekledim bak Abdülrezzak. Abi.
Dur bir
<laughs>
dakika ben çalış.
Bir dakika yazamamışım. Abdul.
Bir dakika. O ben yapabiliyorum.
Tamam. Yapabiliyor musun?
Hı hı.
Bence bizim çalışan yapıyor onu.
Yok ki bir tek çalışan.
Kayıt ol ne?
Çalışan yok.
Restocker yapayım. Restocker tamam. Sen yapabiliyor musun?
Yukarıya çıktılar. Yukarıya ben çalışıyorum.
Tamam.
Ama yukarıda hiçbir şey yok.
Kasaya da bir tane çalışan alayım. Restocker'dan sonra teslimat. Ha. Tamam Restocker.
Yukarıda hiçbir şey yok ki abi.
Bir tane daha ekleyelim. Bu da Restocker.
Ben gönderdim.
Bu da Restocker. Hatta bir tanesini şeye bak lan.
Abi ben gönderdim.
Kayıtya bak. Tamam. Abim bir sürü Restocker'ımız var. Üstte ne diye çıkıyorlar ki?
Abi bir dakika, çalışan mı götürüyor lan o? Çalışan görünmez mi?
Yo.
Yok ki burada.
Allah çok kötü kastı. Allah.
Oldu.
Tamam.
Bak. Oy, 4 kişi gelmiş.
Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bu bölümde var ya bayağı bir uğraştık. Herhalde ikinci bölümde son bölüm olabilir. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şunları da bir boşaltayım. Gel kapanışı birlikte yapak.
Hı?
Gel.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Bye.